Arkadaşlar hepinize merhabalar, ben Beren. Bugün sizlerle birlikte Zula Mobile oynuyoruz ve şimdi size silahlarımı göstereceğim. Ee, yani bir gün hatırlarsınız e, Zula Mobile'de demiştim ki o silahlar buraya gelecek demiştim ve gördüğünüz gibi bu birinci silahımız, bu ikinci silahımız, bu dördüncü silahımız, bu da beşinci silahımız. Evet. Arkadaşlar şu anda maçımıza girelim ve ortamı yani maçı alalım. Safranbolu'da bomba modu oynayacağız. Hadi bakalım başla. Evet arkadaşlar bu silahımızın adı e, S T R O otuz dört. Şimdi bakalım Gladio mu yoksa Zula mu? Yoksa evet, Gladio arkadaşlar. Şöyle bir dakika. Aa, Ebu Bekir yok abi. Ebu Bekir kendi gidiyor. Öldük. yetmiş iki canı kalmış adamın. Aman lan. Bir kişi kaldı ha. Ha, bu kızı hatırlıyorum ben. Başta bir kere oynamıştık arkadaşlar kızı ama. Neyse. Şimdi boş verin. Ee, <clears throat>
Selamun
Birinci şeyde hatırla hatırlıyorsunuz şey olmuş böyle. Hadi.
Gladio kazandı.
Yok
Selamun aleyküm.
Sağladık ki oğlum.
Teşekkürler.
Evet. Evet. Evet şimdi e, yani bomba kur, bomba kur falan. Tamam Gidiyoruz.
Lider katili.
Alacı Bekir.
İntikam. İki kişi. Bir kişi kaldı.
Hadi be. Arkadan ulan var ya.
Bomba kuruldu.
Hayır. Abi B'ye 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 gidin B'ye. Şimdi arkadaşlar şu Gladio şeyden ben. Bomba nasıl?
Gladio kazandı.
Yes işte bu. İntikam aldık aferin size. Şimdi sıra bir. Burada arkadaşlar yatay görüş bir yatay görüş. Bunda da tek kapalı görüşün kafasına göre şey. Güçlü öyle değil yani. Ondan var, yok ve mavi e, aksesuar. Hadi be. Ben hep bunu idare edeceğim.
Gladio kazandı.
Bu kadar abicim ya. Size maç maç ver, vermeyeceğiz. Heh. K T R O, O otuz beş. Hep buna idare edeceğim. Hadi bak. Hele bir gel hele. Hele bir gel. Ne haber kanki?
Lider katili. Bir kişi kaldı.
Ne oldu? Hayır hadi. Bomba bomba bomba. Tamam attım bombayı. Boom. Var ya orada onu
Gladio kazandı.
Ya abi bizim takımı görünce işliyor arkadaşlar. İşliyor. Öyle alacaksınız yani. Şimdi ben nereden sallayacağım onlara başka yerden. İyi oynuyoruz ya. Ben de biraz abi adam şipşak yapacak. Olduğu için şipşak bir şekilde bize
Bomba kuruldu.
Oha benim taktiği yapmışlar lan. Şş, gelecek misiniz lan?
Bir kişi kaldı.
Abo hepsi çıkmış la. Arkadaşlar hepsi çıkmış. Allah'ın korku. Ne diyeceğim? Okuyamıyorum ki neyse. Ben işte ben işte ben işte. Hop.
Nerede lan? Nerede? Lan? Ulan var ya, aldım ha, birazcık aldım.
Gladio kazandı.
Ucundan böyle birazcık aldım ama. Çünkü güzel attım bombayı. Evet, iki kişisiniz ya, yemin ederim iki kişi, iki kişi. Yavaş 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 yavaş. Hele bir gelsin.
İntikam.
Hele bir gel. Hele, hele bir gel.
Lider katili. Bir kişi kaldı.
Bu bombayı kur.
Bomba kuruldu.
<clears throat> Oho, yemin ediyorum adamları hiç vermedik ya. Ne bu böyle?
Gladio kazandı.
<laughs> Evet şimdi biz hala Gladio'yuz ama onlar şimdi bomba kuracak arkadaşlar. Olay bu. Oha, nereden bomba sattı?
Bir kişi kaldı. Bomba kuruldu.
B. Ee? Ha, bombayı bekliyoruz.
Bomba imha edildi. Gladio kazandı.
Ne kadar kolay maç oldu ya. Değil mi arkadaşlar? Ne kadar kolay maç oldu.
Maçı kazandın.
Herhalde kazandık genç. Ne sandın? Evet arkadaşlar bir, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir dahaki Zula videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay. Sevgiyle kalın.